X C O iki bin yirmi üç Deneyim Tasarımı ve Yönetimi Zirvesi'nin açılış konuşmasını yapması üzere Marketing Türkiye Genel Yayın Yönetmeni Sayın Günseli Özen'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyurun.
Sevgili dostlar, meslektaşlar, değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Samimi bir itirafta bulunacağım. X C O dokuzuncusunu yapıyoruz ve konuyu çok uzun yıllardan beri ve çok önemsediğim için ve bu öneminde kendisini artık hepimiz görüyoruz. Bütün pazarlama disiplinlerinde mutlaka deneyim olması gerek. Biraz da mobbing yapıyor galiba deneyim bütün pazarlama disiplinlerine. Önemli. Şimdi okurken, araştırmalara bakarken ya da yaşarken e, bir tarafta diyor ki veriler, teknolojiyi kullan ve teknoloji sana ne diyorsa öyle yap. Diğer tarafta bir başka görüş diyor ki odağında insan var, onu hiç unutma, hatta bütün dokunuşlarını rakamlarla yap ama insan odağından, duygudan uzaklaşma. Şimdi ilk konuşma çok önemli. Nasıl başlatırsanız, nasıl heyecanla ortaya koyarsanız bütün günde öyle gidiyor. Sunulardan bilirsiniz, hepiniz pazarlama uzmanısınız ya da iş yerinizde size ilişkin sunu yapılması istendiğinde nasıl başlıyorsa öyle gidiyor. Çok kararsız kaldım. Bir tarafta teknolojiyi reddedemiyorum ama diğer tarafta da bu işin insan odağından yapılması gerektiği konusunda da bir fikir var. Hiç de yadsınamaz ki ben de buna çok katılıyorum. Peki ne yapayım dedim. Biliyorsunuz Four Big Sisters diye dünyanın çok büyük dört tane araştırma şirketi var. Hepsi de deneyim konusuna çok önem veriyor ve bu öneme atfen de araştırmalar yapmışlar. Ki biraz sonra bütün içeriği Deloitte'la birlikte gerçekleştirdiğimiz X C O'yu beraber dinleyeceğiz. Onların bu konudaki hazırlıkları yüz elli ülkede yapılıyor. Onlar o hazırlıkları yapıp masaya getirirken biz de Türkiye'de radarımızı açıyoruz, kavramları oluşturuyoruz ve yükselen değerlere bakıyoruz. Bazen benziyoruz dünyaya, bazen benzemiyoruz ama iyi bir kombinasyon gerçekleştiriyoruz. Araştırmalara baktım. Araştırmalar bana pek çok veri verdi. Ben verilerin tamamını konuşmacılarımıza ve biraz da Mustafa'nın aralarda konuşması için kullanacağı malzemelerde olduğunu biliyorum önceden. Dolayısıyla da ben verilere çok fazla gitmeyeceğim ama Teknoloji mi yoksa insan mı noktasından bir yere geldiğimizde mutlaka benim de genel yayın yönetmeni olarak Marketing Türkiye'nin ve bu organizasyonu yapan kurumun içeriğinde söz söyleyen birisi olarak rakamlara biraz dokunayım dedim. Yani onu da söylemezsek pazarlama biliyorsunuz rakamlar bizim alfabemiz. Harfler değil, rakamlarla konuşuruz. Buradan bakarak insana dokunan rakamlarıyla bir miktar ben de rakam vereyim istedim. Şimdi e, üç tane veri refleks olarak. Diyor ki size yaşattıkları değil, hissettikleri kalır aklınızda. Bunu felsefe kulübünden e, bir dostumuz söylemiş. E, biz hissettiklerimizle varız. Dolayısıyla da bu hissettiklerimiz bakın bize neler yaptırıyor. Bir tek kötü deneyim yaşayan, bir tek kötü deneyim yaşayan vatandaş, müşteri, tüketici o markadan uzaklaşıyor ve bunun oranı benim bildiğimden çok daha fazla çıktı, yüzde elliye yakın. Yani hiç şansımız yok. Dolayısıyla hiç hata yapmadan deneyim tasarlamak gerekiyor. İyi bir deneyim tüketicilerin yüzde yetmiş üçünde ben artık bundan sonra markaya daha sadık olabilirim fikrini yaratıyor. Yüzde yetmiş üç. Bakın bir tanesi hatada yüzde elli kaybediyorsunuz ama iyi bir şey yaptığınızda yüzde yetmiş üçü ben daha sadık olabilirim diyor. Bizi en çok ilgilendiren yanı da aslında fiyatlandırmada. İyi bir deneyim fiyatlarda eşitlerine göre yüzde on altılık farkı makul görüyor markalar. Tüketiciler de onu yüzde on altı daha fazla almaya razı oluyor. Şimdi bir e, mutluluk üçlemesi var. Yani nasıl olacak da bir tarafta teknoloji, bir tarafta rakipler, bir tarafta insan dokunuşu. Diyor ki tüketici, bütün araştırmalardan çıkan mutluluk üçlemesi: bir, hızlı servis, mutabık mıyız? Hızlı servis. İki, uygun fiyat. Tamam, hızlı servis versin ama uygun fiyat çok önemli. Bana hizmet eden çalışan bilgili olsun ama o da yetmez, bana dostane davransın. Hepimiz bunu istiyoruz değil mi? Hepimizin istediği de bu. Şimdi bir şey, başka bir şey daha var. Bunu mutlaka söylemem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bize, bize fırsat var. Bütün şirketlere, markalara fırsatlar var. Gene bir araştırmada sunulanla, yani pazara sunulanla beklentiler arasında gap'ler var. Biz sunuyoruz, nasıl olsa satılıyor diyoruz ama beklenti daha farklı. Burada da birkaç tane sektörde gap çok fazla. Sunduğunuz şeyi alıyorlar ama kerhen. Çok mutlu değiller. Hemen onları söyleyeyim.
Katılır mısınız bilmiyorum ama hava yolları şirketleri sunulandan daha fazla, fazla beklentiye sahip. Memnun değil yolcular. Daha fazla bekliyor. Buradaki rakam yüzde otuz üç. Yani daha beklenti, orada gidecek yol var. Yani çok fazla deneyim tasarlanabilir ve o tatmin sağlanabilir. İkincisi en yüksek olan sağlıkta. Yüzde yirmi beş, üç, dörtte biri. İlaçta insanlar memnun değil, ilaç sektöründen de. Perakende de hepimizin bildiği perakende de de bir gap var. Ve aramızda bankacılar var. Bankacılıkta da gidecek çok yol var diyor tüketiciler. Bunu sunuyorsunuz ama benim de beklentim daha fazla. Bu aradakini kapatırsanız ben sizden ürün almaya devam edeceğim diyor. Şimdi bütün bunlar, bakın bir tarafta teknoloji inanılmaz bir hızla daha biz oraya yetişmeden başka bir yere gidiyor. Onu yakalamak zorundayız. Birincisi bu. Bu kadar işin arasında pazardayız, rakiplerimiz var, onların ne yaptığına bakıyoruz. Bu da üç, kendimizi geliştirmek zorundayız. Mecburuz. Eğer kendimizi geliştirmezsek rakipler, rakiplerdeki rakiplerimiz bizi aşıyorlar ve geçiyorlar. Bu kariyer anlamında da tatsız bir durum yaratıyor. Dolayısıyla bizim sektörümüzdeki deneyim tasarlayan, pazarlama odaklı, veri odaklı herkesin bir biçimiyle kendisini geliştiriyor olması lazım. Dolayısıyla Marketing Türkiye bir içerik tasarımcısıdır. Biz en çok içeriğimize güveniriz ve tek bir cümlenin bile boşa gitmemesini isteriz. Böyle bir kaygımız var, dergiciliğin kaygısı ama Marketing Türkiye'nin de siz çok değerli profesyonellerin zamanının çok önemli olduğunu bilerek içerik kaygısı var. Bugün de öyle. İzleyeceğiniz her şey çok değerli. Biz dikey alanlarda konferanslar düzenliyor ve dergimizi de bu kapsamda ifade ediyoruz. Şimdi e, ben e, bu konferansı tasarlarken biraz önce de söylediğim gibi Deloitte Türkiye ile birlikte çalıştık. Ama şöyle bir şey yapıyoruz. Bunu mutlaka söylüyor olmam lazım. Dünya ne konuşuyor? Evet, çıkıyor. Sonra bir yıl boyunca bütün şirketleri, sektörü tarıyor ve gözlüyoruz. İyi bir stalker'ız. Sonra da diyoruz ki bu konuyu mutlaka bu kurum, bu kişi anlatmalı. Yani biraz sonra sahneye çıkacak olanlar gerçekten vizyoner, fikir önderleri konuşmacılar. Dolayısıyla dikkatli dinlemenizi ve feyz almanızı tavsiye ederim, öneririm. Bir de işin ilginç yanı deneyim çok keyifli bir alan. Pazarlamanın en keyifli disiplinlerinden bir tanesi.
Fütüristler Derneği'nden söz ettim Mustafa, çok uzun etmeyeceğim. Ee, gerçekten geleceği düşünen ve geleceği bugünden görerek aslında bizi bir yere taşıyan, e, dernekteki farkındalık yaratan konferanslar ve konuşmalar yapıyorlar. Derneği de yakından takip etmenizi önereceğim. Çünkü bizi başka bir yere götürüyorlar. Biz pazarlamacılar, bu sektörün profesyonelleri bugünü değil, yarını görmek durumundayız ve oraya hazırlanmak durumundayız. Özel bir şey yaptık. Burada konuşacak vizyoner konuşmacılar ama X-Connect diye dışarıda bir alanımız var. Hem burada konuşanlardan bazıları hem de burada olmayan ama mutlaka bu birikimleri paylaşmalılar dediğimiz C-level konuşmacılar orada sorularınızı yanıtlayacaklar. O birikimlerin de bir biçimiyle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yoksa burada konuşup gitmek soru cevap olmuyor. Orada soru cevap olacak. Lütfen X-Connect'te olmanızı dilerim. Eh, mutlaka söylemeliyim. Bir klasiğimiz oldu. Biliyorsunuz M G ile birlikte koku atölyemiz var. O koku atölyemizi de kendi kokunuzu keşfetmek üzere bir biçimiyle ziyaret edebilirsiniz. Ee, sınırlı sayıda, bilginiz olsun. Dolayısıyla da e, katılım e, bir biçimiyle orada olmak isteyenlerin daha önceden kayıt yaptırmış olması gerektiğini söylemek isterim. Deloitte'e teşekkürler. Hakan Göl, hasreten teşekkür ediyorum. Hep yanımızda oluyorsunuz. Fütüristler Derneği'ne teşekkürler. Birlikte olduk. Resmi sponsorlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Inspark, Dijital Panorama ve diğerleri. Ve siz hanımefendi, size de ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, şimdi e, öğrenmeye adanmış bir gün olarak değerlendirin. Lütfen öğrenmeye adanmış bir gün. Burada olun, aklınızla burada olun, ruhunuzla burada olun, sorular sorun. Çünkü bu fırsat yılda bizim tarafımızdan burada gerçekleşiyor. Ee, bu kadar büyük, bu kadar kapsamlı deneyim tasarımı konferansı yok. Zaten ilk konferansı da biz yapmıştık. Böyle de devam edecek. Öğrendiğimiz, feyz aldığımız, buradan çıkarken üç tane fikir, bir tane uygulamayı tetiklersek maksat hasıl olur. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.